Bunu bırakmayınca elimde kalemle gidince kalem uzağa gidiyor, mouse başka yere gidiyor.
Moka ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ee işte.
Moka ne yapıyorsun?
Kalemi de bıraktım ama mouse'u niye çekemiyorum?
Hmm. Ne yapıyorsun?
İşte bak ne güzel oynuyorum.
Tamam tamam.
Evet. Bir saniye. Şuradan bir daha düzelt. Şimdi ee, bu ikisi arasındaki ikisi arasındaki mesafe kalemde değil miyim ben? Değil mi?
Hocam kalemde görünüyorsunuz.
Kalemdeyim ben. Kalemdeyim ama kalemi göremiyorum. Çünkü kalem heh, çizdim de gördüm. Şu ikisi arasındaki mesafeyi verir.
Moka.
Atom çapı. Tabii şunu siz ee, şey olarak
Seni küçük suçlu.
yani birleşik olarak.